Yapay zeka devrimi kapıda değil, tam ortasındayız. Ve bu muhtemelen insanlık tarihindeki en hızlı teknolojik dönüşüm olacak. Sadece birkaç sene içinde bugün bildiğimiz dünya bambaşka bir yere evrilebilir. Peki, 2030'a doğru geri sayım hızlanırken geleceğin perdesi aralandığında bizi tam olarak ne bekliyor? Gelin bu sorunun yanıtlarını hep birlikte arayalım.
Bu sözler teknolojinin yaşayan efsanelerinden Bill Gates'e ait. Bir anlığına hayal edin, tatil planlamak için 10 farklı siteye girmek yerine telefonunuza sadece "Bana Ege'de denize sıfır sakin bir yer bul" diyorsunuz ve her şey halloluyor. İşte böyle bir gelecekten bahsediyoruz. Artık cihazlarımız sadece komut bekleyen aletler değil, ne istediğimizi anlayan, bizim için düşünen kişisel asistanlarımız haline geliyor. Bu teknolojiyle olan ilişkimizi temelden sarsacak bir değişim.
15,7 trilyon dolar. Bu rakamı bir an aklınızda tutun. Bu, yapay zekanın 2030 yılına kadar dünya ekonomisine yapacağı tahmin edilen katkı. Rakam o kadar büyük ki hayal etmesi zor. Şöyle söyleyeyim. Sanki dünya ekonomisine bugünkü Çin'i bir kere daha eklemek gibi bir etki bu. İnanılmaz bir büyüme ve verimlilik dalgasından bahsediyoruz ve biz tam da bu dalganın üzerindeyiz.
Peki iyi ama bu trilyonlarca dolarlık devrim nereden geliyor? Bu küresel gücün motoru ne? Şimdi Türkiye'nin hedeflerine geçmeden önce gelin önce tüm dünyayı kasıp kavuran bu değişimin temellerini bir anlayalım. Sadece ekonomiye yaptığı dolaylı katkı değil, yapay zeka pazarının kendisi de devasa bir boyuta ulaşıyor. 2030'a kadar tam 2 trilyon dolarlık bir pazar haline gelmesi bekleniyor. Yazılımlar, donanımlar, danışmanlık hizmetleri. Kısacası yapay zeka sadece bir teknoloji değil, kendi başına dev bir ekonomik güç haline geliyor. Peki bu devrimin arkasındaki sihir ne? Aslında iki temel adımdan oluşuyor. Birincisi, hepimizin yaptığı sıkıcı tekrarlayan işleri makinelere devrediyoruz. Bu da doğal olarak verimliliği patlatıyor. Ama asıl olay, asıl devrim ikinci adımda başlıyor. Yapay zeka, topladığı verileri kullanarak her birimiz için tamamen kişiselleştirilmiş ürünler ve hizmetler sunuyor. Tıpkı size özel bir müzik listesi gibi ama bunu sağlıkta, eğitimde, alışverişte, her alanda düşünün. İşte bu, sürekli kendini yenileyen bir inovasyon döngüsü yaratıyor.
Küresel tablo bu kadar nefes kesiciyken akıllara hemen şu soru geliyor. Peki Türkiye bu büyük yarışın neresinde? Şimdi merceğimizi biraz daha yakına, kendi ülkemize çevirelim ve Türkiye'nin 2030 vizyonuna daha dikkatli bakalım. Aslında Türkiye'nin bu yolculuğu yeni başlamadı. 2021'de sağlam temeller atıldı ama asıl heyecan verici olan 2030 hedeflerinin ilanıyla bu işin nasıl bir ivme kazandığı. Bu zaman çizelgesi bize şunu gösteriyor. Bu sadece bir plan değil, giderek büyüyen, somut hedeflere odaklanmış bir vizyon ve küresel sahnede başrol oynama isteği var.
Türkiye'nin yol haritası aslında dört sağlam sütun üzerine inşa edilmiş. Birincisi, en temeli, bütün bu teknolojiyi besleyecek güçlü veri altyapıları kurmak. İkincisi, bu altyapıyı anlamlı kılacak nitelikli insanlar yetiştirmek. Üçüncü adımda parlak fikirleri ve girişimleri özel bir fonla desteklemek ve son olarak belki de en önemlilerinden biri, devletin elindeki devasa veri hazinesini toplumun faydasına sunmak. Yani bu baştan sona düşünülmüş bir ekosistem inşa etme planı. 10 milyar dolar. İşte Türkiye'nin 2030'a kadar sadece yapay zeka altyapısı ve veri merkezleri için ayırmayı planladığı bütçe bu. Bu rakam basit bir niyet beyanının çok ötesinde, ülkenin dijital geleceğine ne kadar ciddi bir yatırım yapıldığının somut bir göstergesi. Gerçekten çok iddialı bir adım.
Bütün bu yapay zeka sistemlerini birer süper araba gibi düşünün. Peki bu arabaların yakıtı ne? Veri ve işlem gücü. İşte Türkiye bu yakıt deposunu, yani veri merkezi kapasitesini tam 4 katına çıkarmayı hedefliyor. Mevcut 250 megawattlık kapasite 1 gigawata, yani 1000 megawata fırlayacak. Bu, yapay zeka motoruna kesintisiz yakıt sağlamak demek.
Tabii ki en gelişmiş teknoloji bile onu kullanacak, yönetecek uzmanlar olmadan bir hiç. Bu yüzden en kritik hedeflerden biri de yapay zeka alanında doğrudan istihdam edilen insan sayısını en az 50 bine çıkarmak. Ve burada sadece yazılımcılardan bahsetmiyoruz. Veri bilimcileri, etik uzmanları, yapay zeka ürün yöneticileri gibi yepyeni ve heyecan verici iş kollarından bahsediyoruz. Tamam, büyük planları, milyar dolarları, stratejileri konuştuk. Peki bütün bunlar bizim, yani sizin ve benim için ne anlama geliyor? Yarın sabah uyandığımızda yapay zeka hayatımızda neyi değiştirmiş olacak? Gelin şimdi biraz da bu kişisel etkilere odaklanalım.
Yapay zekanın hayatımıza en derinden dokunacağı alanların başında kesinlikle sağlık geliyor. Bu pazarın 2030'da 200 milyar doları geçmesi bekleniyor. Peki Türkiye'nin buradaki en büyük kozu ne olabilir? Yıllardır dijital ortamda biriken muazzam sağlık verilerimiz. Eğer doğru kullanılırsa bu veri hazinesi bizi sağlık teknolojilerinde küresel bir oyuncu yapabilir.
Yapay zeka sayesinde tıp artık herkese aynı hap dönemini kapatıyor. Tamamen size özel tedavilerden bahsediyoruz. Düşünsenize, bir kanser tedavisi planlanırken yapay zeka sizin genetik haritanıza bakıp en etkili ilacı belirliyor. Veya bir röntgen filmini doktordan çok daha hızlı ve belki de daha doğru bir şekilde analiz edip erken teşhisin önünü açıyor. Sağlık, kelimenin tam anlamıyla kişiselleşiyor.
Ve işte geldik o milyon dolarlık, belki de hepimizin aklını kurcalayan o kritik soruya. Bu soru bizi doğrudan çalışma hayatının geleceğine, köklü bir dönüşümün eşiğine getiriyor.
Şimdi size biraz bilim kurgu gibi gelebilecek ama ciddi ciddi tartışılan bir öngörüden bahsedeyim. Yapay zeka ve otomasyon rutin işlerin büyük bir kısmını devraldığında insanlara daha çok yaratıcılık, stratejik düşünme gibi görevler kalabilir. Bunun bir sonucu olarak standart 5 günlük çalışma haftasının 2 güne kadar inebileceği konuşuluyor. Peki geri kalan zamanda ne yapacağız? Belki de serbest çalışarak, kendi küçük işlerimizi kurarak, yani mikro girişimcilikle değer üreteceğiz.
Tabii ki bu kadar heyecan verici fırsatların yanında madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu kadar güçlü bir teknoloji aynı zamanda yönetilmesi gereken ciddi riskleri de beraberinde getiriyor. Şimdi bu hassas dengeyi daha iyi anlamak için fırsatları ve riskleri yan yana koyalım. Bir tarafta insanlığın en büyük sorunlarını çözme potansiyeli, verimlilikte bir patlama ve insan yeteneklerinin sınırlarını zorlama gibi inanılmaz fırsatlar var. Ama diğer tarafta kitlesel iş kayıpları, zenginle fakir arasındaki uçurumun daha da açılması, yalan haberlerin ve sahte içeriklerin yayılması ve en önemlisi verilerimizin nasıl kullanılacağı gibi çok ciddi riskler bulunuyor. İşte bu dengeyi doğru kurmak geleceğimiz için en hayati mesele olacak. Sevindirici olan şu ki, en üst düzeyde bu risklerin farkında olunduğunu ve bunları yönetmek için düzenlemeler, etik çerçeveler oluşturma taahhüdü verildiğini görüyoruz. Teknolojinin nimetlerinden sonuna kadar faydalanırken, olası zararları en aza indirmek kritik bir görev olacak.
Ve sonunda tüm bu tartışmalar gelip tek bir temel soruya dayanıyor. Bu yeni çağda yapay zekayı bir kanat gibi takıp potansiyelimizin zirvesine uçan süper insanlar mı olacağız? Yoksa sistemin sunduğu konfora kendimizi kaptırıp onun evcil hayvanları haline mi geleceğiz? İşte geleceğimizi bu soruya vereceğimiz cevap şekillendirecek.